Sizlerden gelen talepler üzerine ürün ve hizmetlerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Türkiye'de 81 ilde 1000'den fazla istasyonda yapacağınız akaryakıt alımlarında çok özel indirimlere sahip olacaksınız. Taşıt tanıma sistemi sayesinde araçlarınız otomatik olarak tanınacak, hiç beklemeden aracınızdan inmeden ödemeniz alınacağı için zaman kaybı yaşamayacaksınız. Tüm harcamalarınızda tek tek fatura fiş işlemek yerine ayda sadece 2 adet e-fatura alarak ilgili aya ait tüm akaryakıt giderlerinizi tek tuşla muhasebeleştirebilirsiniz. Aracınızın litre kilometre değerini takip edebilir, dilerseniz araçlara günlük, haftalık, kilometre veya litre cinsinden limitler koyarak tasarruf edip akaryakıt giderlerinizi kontrol altına alabilirsiniz. Siz de akaryakıt harcamalarınızı mükellef avantajlarıyla yönetmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz.